Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufavvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ud'u rabbekum tezarruan ve hufyeten innehu la yuhibbul mu'tedin. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem Eddüâ'u muhhul ibadeh. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Pek aziz ve muhterem kardeşlerim, bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, gönüllerimizi imanla dolduran, İslam şerefini bahşeden Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e ümmet kılan Allahu Zülcelal ve Tekaddes Hazretlerine sonsuz derecede hamd ediyoruz, şükrediyoruz. Evet, ona dua ediyor, niyaz ediyoruz o yüceler yücesi Rabbimize. Cenab-ı Hak dualarımızı dergâh-ı izzetinde kabul buyursun kıymetli kardeşlerim. Okuduğum hadis-i şerifte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dua ibadetin özüdür buyuruyorlar. Evet, namazımız öyledir gerçekten kıymetli kardeşlerim. Aslı ne güzel bir duadır değil mi? Hem fiiliyatıyla hem ayetleriyle, Peygamberimizden gelen dualarıyla nedir? Namaz baştan sona aynı zamanda fiili bir duadır, istektir, taleptir, arzudur, iştiyaktır. Duanın özü de budur. Yani Allah'ımıza gönül vermek, acziyetimizi, kulluğumuzu dile getirmek. Ya Rabbi, bu aciz kulun senden yardım diler. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ancak sana kulluk yapar ve yalnız senden yardım dileriz. Ya Rabbi, bizler aciz kullarınız, bizleri bağışla Allah'ım diye Cenab-ı Hakk'a yöneliriz kardeşler.
Kul olduğumuzun idrakinde olmaktır dua. Cenab-ı Hak bize bu güzelliği zevk ve neşe içerisinde yaşamayı nasip eylesin. Allah'a dua etmeden yaşayanlar nasıl yaşarlar ki? Allah'a dua etmekten imtina edenleri Cenab-ı Hak perişan edeceğini haber veriyor kıymetli kardeşlerim. Ve yine ayeti kerimesinde öyle buyuruyor Yüce Rabbimiz: "Kul ma ya'be'u bikum Rabbi levla duaukum." De ki ya Habibim onlara, eğer sizin yalvarıp yakanmanız olmasa, Cenab-ı Hakk'a yönelmeniz, yalvarmanız, yakarmanız, gözyaşı dökmeniz, acziyetinizi ifade etmeniz, dile getirmeniz olmasa Allah size niye değer versin ki? Yani duanız olmasa Allah katında değeriniz var mıdır ki? Yok. Rabbim bizlere dua etmek güzelliğini, şerefini bahşeylesin daima kıymetli kardeşler. Kendisine kul, Habibine ümmet olanlardan eylesin. Razı ve hoşnut olacağı güzel amellere, güzel işlere yönlendirsin o yüceler yücesi Rabbimiz muhterem kardeşlerim. O halde insanın ibadetleri Allah'a yakarıştır, duadır. Ya Rabbi bizi cehennem azabından koru diyoruz mesela, değil mi? Ve gına azaben nar, ve gına azaben nar. Ya Rabbi bizi cehennem azabından koru. Ya Rabbi bize cennet ve cemal ilahini nasip eyle diye dua ederiz aslında. Evet, ayetlerde var, hadislerde var değil mi kardeşlerim? Namazımızın sonrasında el açar, yine niyaz ederiz, Cenab-ı Hakk'a yöneliriz. İşte bunun için Cenab-ı Hak Celle Celaluhu ve gâle rabbukum ud'ûni estecib leküm. De ki Rabbinize dua edin ki Rabbiniz duanızı kabul eylesin. Yani Cenab-ı Hak bana dua edin ki duanızı kabul edeyim buyuruyor. Size isticap edeyim. Dualar acele edilmedikçe kabul olunur buyuruyor Peygamberimiz de. Acele etmeyin. Ama bazı dualar vardı ki dünyada tecelli etmeyebilir. Ahirette insanın karşısına onlar çıkacak mükafat olarak, değil mi? Hafızlarımız dikkat edin buna. Hep dua edin küçücük yaştan itibaren. Ne güzel dualar yapın hem de. Ve ahirette insan diyecek ki benim bu duamın karşılığı dünyada tecelli etmemişti ama Cenab-ı Hak onun karşılığında bana cennette nimetler vermiş. Ne kadar güzel, değil mi? O halde Şu küçücük hafızlarımızın da kulakları duysun, hep öyle dua etsinler. Ya Rabbi bize seni tanımayı, sana kul olmayı, Habibine ümmet olmayı, Kur'an ve sünnet yolunda olmayı, hafız olup hafız kalmayı, hafızlar, alimler yetiştirmeyi nasip edin, et diye Cenab-ı Hakk'a dua edin. Sevgili yavrular, Rabbimiz dualarımızı, her birimizin de duasını kabul eylesin. Kardeşlerim, mümin hep duada olur. Bakın, Rabbena heblena min ezvacina ve zürriyatina kurrate a'yunin vec'alna lil muttaqina imama. Ne kadar güzel. Rabbim bize hayırlı nesiller ver diyor özet olarak Cenab-ı Hak bu duamızda. Bu ayeti kerimede değil mi? Gözümüzün aydınlığı olacak eşler ver. Onlardan da hayırlı takva sahipleri insanlar ver. Bizleri de onlara önder kıl ya Rabbi. Senden korkan, peygamberine tabi olan güzel kullar, nesiller ihsan eyle bizlere diye müminin dua etmesi gerekiyor. Rabbi ic'alni muqimes salati ve min zürriyeti. Ya Rabbi beni ve aile efradımı namaz kılanlardan eyle. Unutmayın. Olmaz mı? Evet sevgili yavrular, gençler ve mümin kardeşlerim, Ya Rabbi beni ve aile efradımı namaz kılanlardan eyle. Ya ne kadar güzel ya. Cenab-ı Hak bizlere bu güzelliği nasip eylesin kardeşlerim. Müminler bunun için çabalamalı değil mi? Evladı namaz kılıyor mu, kılmıyor mu? Buna bakıp göz önüne almalı. Eğer kılmıyorsa üzülmeli, karşısına almalı. Yavrum namazını kıl. Bunun hesabı çok ağır, cezası çok ağır. Bir de Allah senden razı olmaz. Bak, Allah göz veriyor, görüyorsun. Dil veriyor, konuşuyorsun. Kulak veriyor, işitiyorsun. Yemek veriyor, yiyorsun. Hele şu nefesine bir bak. Gidip almıyorsun ağzına, Cenab-ı Hak lütfetmiş, buradan alıyorsun. Burnundan nefes alıyor, veriyor, kokluyor. Aman ya. Şu güzelliklere bir bak yavrum. Bunu Cenab-ı Hak sana lütfetmiş. Bunun karşılığında ona hamd etmen, şükretmen lazım gelmez mi? Hani birisi su ikram ediyor da teşekkür ediyoruz değil mi? Şimdi su içip Rabbimize şükretmemiz gerekmiyor mu kardeşler? Aynı. Şükür. Dua aynı zamanda bir şükürdür değil mi? Allahümme e'inni ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetike. Allah'ım seni zikretmek, sana şükretmek, sana güzel ibadet etmek konusunda bana yardım et.
Bakın şu hafızlarımız nasıl güzel dinlerler, gözlerini ayırmıyorlar. Bizden ve ağzımıza çıkanı işitmek, ezberlemek istiyorlar. Şu yavrucakların haline kadar güzel elhamdülillahi teala. Onun için yavrular şöyle hep dua edin, olur mu? Allah'ım seni zikretmek, sana şükretmek ve sana güzel ibadet etmek konusunda bana yardım et. Evet, bu yavrucakların bu güzel dinlemeleri beni ta yıllar öncesine götürdü. Kardeşlerim, güzel hatıralar aklıma geldi. 1992-1997 arasında Kampüs Camii'nde, Selçuk Üniversitesi Kampüs Camii'nde imamdım. İlk kadrolu imam olarak. Ve bir cuma namazında 10.000 genç vardı. Şimdi de öyle dolu oralar elhamdülillah. Daha da genişlettiler. Cenab-ı Hak kendilerinden razı olsun. Aşağılar, yukarılar, dışarılar, aman Allah'ım sergiler serilir. Binlerce genç öyle güzel dinlerler ki vaazımın birisinde hep gençler, genç kardeşlerim diye hitap ediyorum. Onlar tabii ki hoşlarına gider böyle gençleri karşımızda muhatap olarak alınca hitabetin kurallarından. Şimdi hafızlarımıza da sesleniyorum kıymetli cemaatim. Valimiz de varmış o gün. Namazdan sonra hocam dedi, hep gençler, gençler, gençler diyorsun. Bir kez de olsa valimiz demedin, sayın valimiz demedin diye bana takılmış oldu. Muhabbet etti böyle. Ama çok güzel dedi. Yani gençlere bu hitabın onları şahsiyet olarak karşına alman, değer vermen çok güzel diye bahsetmiş ve muhabbet etmiştik. Cenab-ı Hak kendisinden razı olsun. Yıllar öncesine gitmiş olduk neredeyse, değil mi kardeşlerim? 30 yıl. Aman ya Rabbi. İşte şu hafız yavrularımızın da böyle dinlemeleri bize ta o günleri hatırlattı ki orada çok önemli hatıralarımız var. 6 yıl içerisinde Cenab-ı Hak Celle Celaluhu Türkiye'ye dağılan, belki dünyaya dağılan onca yavrumuzdan razı olsun. Evet, onların dinleyişleri bir başkaydı. İlim ehli olunca nasıl güzel dinlerler, gözyaşları içerisinde dinlerler, bizi de etkilerlerdi. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu çok razı olsun. Onun için genç çok önemli. Gençlik çok önemli. Onun için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem müjdeliyorlar. Ve şâbün neşe'e fî ibadetillahi teâlâ. Öyle gençler ki gençliğini ibadetle geçiren o gençler ki arşın gölgesi altında toplanacaklar mahşer gününde. Yani sıcak görmeyecekler, terlemeyecekler, acı çekmeyecekler, gölgelenecekler arşın gölgesinde. Allah'ın ikramı niye? Nefsin heyecanlı zamanında günaha değil, harama değil, Allah'a gidiyor, namaza gidiyor, Resulullah'ın yoluna gidiyor.
Ta o zaman o gençlere öyle derdim. 30 yılı geçti bakın. Gençler derdim, evliyayı dışarıda aramayın, evliya sizlersiniz. Niye? Şimdi de var böyle gençler, Allah sayılarını artırsın. Karşınızda haramlar dururken ben Allah'tan korkarım diye harama gitmeyen insanlar da, hele hele gençler de yine arşın gölgesi altında toplanacaklar buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. 7 sınıftan ikisini gördük kardeşler. Değil mi? Bakın. Haramlar, üniversite çağına bakın, üniversite gençliğine bakın. Haramlar karşısında Allah korusun her türlü şekilde belki davet ediyor ama genç adam diyor ki ben Allah'tan korkarım. İnni ehafullah. Aman ya. Böyle gençler tanıdık elhamdülillah. Böyle gençler olsun, Allah'tan korkusu olsun, Rabbine niyaz etsin, beni koru ya Rabbi diye. Beni muhafaza eyle Allah'ım diye. Niye? Arşın gölgesi var, cennet var. Yusuf Aleyhisselam misali güzelliği var. Böyle gençler tanırdık elhamdülillahi teala kıymetli kardeşlerim. Şimdi gençliğimizi hatırlatıyoruz. Gençlik, gençlik. Allah'tan korkun, harama gitmeyin kız erkek. Pisliklere, zinalara, flörtlere, sevgililere gitmeyin diyoruz. Rabbim nesillerimizi muhafaza eylesin. Yine duaya dönüyoruz konumuza. Allah'ım sen koru. Rabbi cealni mugime salati ve min zürriyeti. Rabbim çocuklarımızı, nesillerimizi bizleri namaz kılanlardan eyle Allah. Değil mi kardeşlerim? İş, mesele işte burada. Allah'a kullukta, Allah'ın rızasında, Allah'ın muhabbetinde, Allah'ın aşkında, Allah'ın o sevgisine ve muhabbetine ulaşma çabası içerisindeki bundan daha güzel ne olabilir? Düşünebiliyor musun? Yani insanlar kabirlerinden dirildiler. Allah'ın huzuruna gidiyorlar. Gittiler. Sıratı geçenler hızla geçiyor. Rüzgar misali geçiyor. Bugünkü tabirle füze misali geçiyor. Işık hızıyla geçiyor. Derecesine göre geçiyor kardeşlerim. Ama kimileri yalpalıyor. Kimileri zor geçiyor. Kimisi sürünerek geçiyor. Hadislerde geçiyor. Kimisi geçemiyor, aşağıya düşüyor. Rabbim muhafaza eylesin. Aşağı ne? Cehennem. Hadi bakalım. İnsan sıratı düşünecek ama bugünkü sıratı güzel geçecek. Dünya sıratını güzel geçecek. Haramlardan uzak durup Rabbinin rızasını düşünerek yaşayacak. Allah'a kulluğunu en güzel şekilde hayata geçirecek. Çoluk çocuğunu İslam güzelliği içerisinde yine hayata geçirecek.
yetiştirecek kardeşlerim. O halde Allah'ın güzel ayetlerine hep baka yalvarıp yakaracağız. Okuduğum ayet-i kerimede öyle buyuruyordu yüceler yücesi Rabbimiz: Rabbinize yalvara, yakara ve sessizce dualar edin. Allah haddi aşanları sevmez. Günaha, harama, yanlışa gidip duranları sevmez. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu böylesine halden her birimizi muhafaza eylesin kıymetli kardeşlerim ki bu bir felakettir. Rabbim ümmeti Muhammed'e birlik versin. Yine acımız var. Evet, yine acımız var Filistin'de. Yahya kardeşimiz komutan şehit oldu. İsmail kardeşimizin üzerinden daha az bir zaman geçti. Allah'ım şehadetlerini kabul eyle. Ümmetin birlik ve dirliğini nasip eyle. Müslümanlara uyanış lütfedip ihsan eyle. Ya Rabbi, Kur'an ve sünnet etrafında birleşmeyi, yapışmayı, ümmet olarak bilinçli olmayı, güçlü ve kuvvetli olmayı bizlere, bu ümmete sen nasip ve müyesser kıl Allah'ım. Ya Rabbi bizi kendine kul, Habibine ümmet eyle. Ya Rabbi, Ya Rabbi geçmişlerimizin ruhlarını şad eyle. Bütün şehitlerimizin ruhlarını şad eyle. Kendi yolunda, yolculuğunda, rızanda, muhabbetinde eyle. Ya Rabbi biz aciziz, günahkarız, hata ehliyiz. Günahlarımızı bağışla yüceler yücesi Rabbü Zülcelal'imiz ve yolunda, yolculuğunda, kulluğunda eyle. Ümmet için çırpınmayı, güçlü olmayı ve ümmetin kurtuluşunu sen nasip ve müyesser kıl Allah'ım. Buyurun aşk ile kelime-i şehadet kardeşlerim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulühü. Ya Rabbi güzel Habibine sonsuz salat ve selam olsun. Evet, sevdiklerinin yolunda bizleri daim eyle. Bütün geçmişlerimizin ruhlarını şad eyle. Cennet ve cemalinde de beraber olmayı hepimize nasip ve müyesser kıl. Ey yüceler yücesi Rabbü Zülcelal'imiz. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Tekabbel minna ve şfi merzana verham mevtana ve estecib duaena bi hurmetil Fatiha.